Bugün kız bebek Sonic'i trolleyeceğiz. Hem de bebek olup Kerem Komiser'le bebek olacağız. Kerem Komiser hazır mısın? Bak gidiyoruz, kız bebek Sonic evdeymiş bugün.
Tamam tamam hadi çok heyecanlıyım ya, bakalım bizim bebek halimizi görünce ne yapacak?
<laughs> Hadi gel gidelim de görelim. Aa, yorum gelmiş. Dur dur hemen şu yorumu okuyalım. Berca abla seni çok severek izliyorum. Lütfen benim yorumum çıksın demiş. Beyza Nur'dan gelmiş. Teşekkür ederim. beş tane de like almış. Ben de hemencik kalp bıraktım. Teşekkürler Beyza Nur güzel yorum için. Bu arada canım arkadaşlarım ben de sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hepiniz varsınız. Şimdi Kerem Komiser hazır mısın? Bebek olacağız ve zile basacağız. Şuraya geçeceğiz. Tamam mı?
Tamam tamam ben çok hazırım, hadi bebek olalım.
Tada! İşte olduk. İkimiz de küçücük bir bebeğiz artık. Kerem Komiser nasılsın? <laughs> Ben de böyle konuşacağım. Ee, annemi istiyorum.
<laughs> Gerçekten çok iyi olduk. Ee, peki kitabı ne yaptın?
Aa evet doğru diyorsun. Canım arkadaşlarım bir de bir tane kitap aldık. Şimdi buraya annemiz bizi kapının önüne bırakıp gitmiş gibi bir mesaj yazacağız. Merhaba, iyi günler yazalım. Sonra altı arkadaşlar bu ikiz bebek benim ilk göz ağrımdı yazalım. Bu ikiz bebek benim ilk göz ağrımdı yazacağız. Altına da ne yazsak? Benim ilk göz ağrımdı. Şöyle altına da fakat hmm, maddi açıdan dolayı bakamadığım için yazalım. Fakat maddi açıdan dolayı bakamadığım için bebekleri bırakıyorum yazsam. Onları, bebeklerimi size bırakıyorum. Bırakıyorum. Tamam, güzel oluyor. Alta da umarım bebeklerime, umarım bebeklerime iyi bakarsınız yazayım. Ee, isim yazmayalım. İsim yazarsak anlar bizim olduğumuzu. Bir de şöyle mutsuz bir yüz koyalım. Merhaba, iyi günler. Bu ikiz bebek benim ilk göz ağrımdı. Fakat maddi açıdan dolayı bakamadığım için bebeklerimi size bırakıyorum. Umarım bebeklerimi, bebeklerimi, bir dakika burayı yanlış yazmışız. Bebeklerime iyi bakarsınız. Tamam oldu. Şöyle bir tane mutsuz yüz. Evet Kerem Komiser hazır mısın?
Evet ya evet, hadi canım sıkıldı. Artık şu bebek taklidini yapalım.
<laughs> Hadi gel yanıma geç sen de. Şimdi zile basıyorum. Sonrasında da kitabı yere fırlatacağım. Din don din don.
Ay kim o? Kargo mu? Geliyorum. Sonunda kargolarım geldi. Oh be.
<laughs> Kargo değil ki. Hah çıktı.
Ne? Ana ana. Kargocu neredesiniz kargocu bey?
Ee, ne bu ne? Anam o ağlama sesi nereden geliyor? Bu kitapta ne yazıyor? Ana! Merhaba. Anam siz de nasılsınız böyle? Ay bunlar çok tatlı. Durun bakayım. He, merhaba iyi günler. Bu ikiz bebek benim koç Adın Hanım. Fakat maddi açıdan dolayı bakamadığım için bebeklerimi size bırakıyorum. Umarım iyi bakarsınız mı? Umarım bebeklerime iyi bak. Ne? Ne? Lan bu bebekleri kim bıraktı buraya? Gel lan ben buraya bakamam.
<laughs> Dur zile basayım. Din don din don.
Ne? Hey annesi mi geldi? Ana ana annesi de yok. Ana ne kadar tatlılar bunlar ya. Ben daha kendime şöyle bakıyorum. Bu bebeklere nasıl bakayım?
Aa, anne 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 anne.
Ne? Gidin ne? Gidin başımdan. Açmayın kapımı. Gidin gidin almayacağım sizi.
Aa!
Anne anne anne.
<laughs> Aa, aa, anne anne anne.
Anne anne ne yapacağım ya? Buraya mama mı versem yazık buraya bırakıp gitmişler.
Ağla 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 Kerem komiser, ağla birazcık daha. He? Kola mı? Aa!
Ana ana yanlış bir şey mi verdim acaba? Kola verdim. Bebek dedin ne yiyip ne içecek ki?
Ya bu kız bekle hiç. Ee!
Ne? Ana ana bu bebekler konuşmayı biliyor mu yoksa?
Ee, anne anne aku aku aku.
Ee, bilmiyormuş. Ee, o zaman gel içi parka götüreyim.
Uf, küçücük bebek parka mı götürülür ya? Bu kız bebek hayatında hiç bebek bakmamış mı acaba?
Ne? Sen konuşuyor mu?
Ee, ee, anne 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 anne.
<laughs> Anam çok tatlısınız ya. Durun tamam sizi evime alacağım. Birazcık size ninniş oynayayım.
Oley anne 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 anne.
Gelin bakalım çocuk ne? Gelin size yemek vereceğim. Yemek yap da boş şunu.
Anne anne anne. Vay canına, kız bebek senin evi ne kadar güzelmiş ya.
He? Ya bu bebekler konuşuyor ama bana mı öyle geliyor anlamıyorum artık.
Şöyle birazcık ağlıyor gibi yapayım. Bu ne? Bu ne be böyle? Oo, bilgisayar masası. Aa!
Oo, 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 ee, Ne? Kuşma şaka pekeceğim acaba kuşmayın he. Sizi evden atarım.
Ee, önceki annemiz de bizi evden atmıştı zaten.
Ne? Ne bu bebek konuşuyor, bu nasıl bebek? Neyse gelin size şimdi süt vereceğim. Şimdi şu koltuğa oturun bakalım getiriyorum.
Oley, bize süt verecek. Gel Kerem komiser. Bize süt versin de sonrasında da birazcık büyüyelim. Emeklemek istiyorum artık.
Getirdim. Geldim babişler. İşte size süt.
Oley süt. Yaşasın.
Nom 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 nom. Yavaş yavaş, siz nasıl bebeksiniz ya? Yavaş sakin olun tamam. Nom nom nom.
<laughs> Oo, kovayla süt ben de ben de ben de ben de. Ee,
Tamam tamam ay vurma bana. Ana ana buna nasıl bebek ya? Anlamadım gitti. Hadi şimdi uykuya sütünüz bittiyse.
ee, uyku. Gel Kerem komiser. Ay, ee, gel Kerem komiser gel. Şimdi bizi uyutacak bakalım. <laughs> Uyuyalım. Uyanınca emekleyeceğiz şimdi. Büyümüş olacağız. Bakalım biz nerede yatıracak.
Gelin bakalım sizi yatağıma yatırayım. Siz burada uyuyun, ben koltukta uyurum. Sorun yok bebiş konay. Oo anne anne sen de uyu.
Anne sen de uyu.
Tamam tamam uy uyuyacağım uyuyacağım. Hadi piş piş piş. Uyuşu da piş. Ne ne. Tıpış tıpış.
E bu ninni söyledi, kendisi uyudu. Allah Allah, bu nasıl bebek bakıcısı ya? Neyse gel Kerem komiser. Biz şimdi birazcık büyüyelim. Emekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi büyüyelim de birazcık <laughs> emekleyelim. Yoksa çok küçüğüz, hiçbir şey yapamıyoruz. Şimdi yaramazlık vakti. C E nasıl olmuşuz?
C E C E, biz bir bebeğiz hem de bekleyen bebek.
<laughs> Hadi gel şimdi birazcık yaramazlık yapma vakti Kerem komiser. Şimdi ilk önce şu odaya girelim bakalım. Hmm, neler varmış burada? Mesela şu peçeteyi mi kırsak? Şu peçete hiç güzel durmuyor. Bence şu peçeteyi şuradan kırmalıyız. Tamam. Şimdi gel Kerem komiser. Evet, havluları da kıralım. Şimdi şu kapıyı aç kapı yapıp durayım bakayım uyanacak mı şu anne?
Ee, ne oluyor? Ne oluyor? Çocuklar ne oluyor?
Heh, bakalım şimdi bizi görür bence. Biraz daha aç kapı yapayım da şu kapıyı.
Ha, çok eğlenceli yaşasın.
Ne? Ne oluyor ne bu ne? Ana bebekler büyümüş. Siz ne ara büyüdünüz? Ha, emekli olun. Aa, hiç sevmem ben emekleyen bebişkoyu. Aa, gidin evimden.
<laughs> Eğlence daha yeni başlıyor. Gel gel Kerem komiser gel saklanalım şurada. Bakalım buralarda ne var? Aa, sandık. Sence bunun şifresi ne olabilir?
Bence doğum tarihi olabilir.
Ha, kız Beksoy'un doğum tarihini bilmiyorum ki. Ee, en basitinden bir iki üç denesek dört denes. Aa, bir iki üç dört yapmış. Ya bu kız bebek sonic gerçekten çok alık ya. Şöyle şu sandığı açalım bakalım. Oo, şunun içine bakın. Bir sürü pizzalar, ağlar. Gel gel Kerem komiser sen de birazcık bumerang al. Şu T N T'lerden de alalım. Tamam. Şimdi bittin sen kız bebek sonic. Şimdi bakalım. Şimdi o nerede? Odada mı bakayım? Ee, yine yatmaya gitmiş. <laughs> Şimdi şöyle ağları şuraya koyalım. Şimdi şu kapıyı aç kapa, aç kapa, aç kapa. Bir de şöyle bir ses yapalım. Nasıl ses yapacağız? Şu sendeki şey dinamitlerden bir tane şuraya atar mısın?
Ne? Anam, Aa bu ne? E, gelin lan buraya sizin gibi bebeği ben. Sizi kapı dışarı atacağım.
Ha, İnanmıyorum. Nasıl davranıyor bize? Gerçi biz de çok şımardık. Doğru, haklı. Durun şimdi şöyle şuraları yakayım o zaman. Hak etti. Şöyle şura. Eyvah, Kerem komiseri yaktım yanlışlıkla. Koş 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 koş. <laughs> Hop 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 hop. Yan yan yan. <laughs> Yandı yandı.
Aa! Aa yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Durun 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 bebekler durun yanıyor bana yanıyor. Evim yanacak lütfen durun.
<laughs> Müziği de başlattı Kerem komiser. Oo süper oldu. Şöyle şuraları kapa kapa kapa. Çekil çekil Kerem komiser. Oo her tarafı yak, her tarafı.
Aa imdat yardım edin polis yok mu kimse yok mu?
<laughs> Nasıl da eğlenceli oldu ama. Bakalım üst katlarda başka bir şey var mı? He, burada hiç kurcalayacak bir şey yok gibi. Dolaplar da boş. Tamam şöyle aşağı inelim bakalım. Heh, müziği durdurdular. Kız bebek Sonic var ya delirdi delirdi.
Gelin buraya. Gelin bebekler yeter artık uyuyun lütfen. Yeter artık yeter. Bebek bakmak ne kadar zormuş ya. Anneniz sizi bırakmakta çok iyi yapmış. Ben olsam ben de bırakırdım.
Aa. O zaman ağlayacağım. Bu çok kırıcıydı.
He? Anam bu bebeğe ne dedim ki ben şimdi? Tamam tamam gel özür dileyim. Ee, kötü bir şey demek istemedim. Gel bakalım bebecik seni birazcık seveyim.
Ya teşekkür ederim anne ama al sana al sana al sana.
Aa! Ya yemin edeyim var ya gel işi yakalayacağım.
<laughs> Şöyle birazcık dışarıya çıkalım. Biraz da dışarıyı şöyle kurcalayalım. Şu şuralara A A A A yapalım. Ay Kerem bebek pardon yanlışlıkla seni de A yaptım. Şuraları şöyle komple A yapalım. Aa, hayır. Eyvah tuzağa düşürdü beni. Gel buraya gel. Elime şöyle kılıcı alayım da. Bak ne yapıyor bak ne yapıyor. Aa, bu kırılmıyormuş ya. Şuralara atsam buralar da olmuyor. Al sana al sana.
Oğlum tamam tamam yapmıyorum bir şey. Anam bismillahirrahmanirrahim. Aa! Ya yeter yeter ya yeter ya. Polis polis yok mu polis?
<laughs> Ya beni ağa taktı ya. Ağdan da çıkamıyorum. Heh, şu sword'umla deneyeyim bakayım kılıcımla olacak mı? Ee, kırıl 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 kırıl. Aha tamam işte yaptım. <laughs> Artık ağlardan da kaçabiliyorum. Al sana.
Anam! Ya niye vuruyorsunuz beni?
<laughs> Gelin bakalım başka ne yapabiliriz? Bu ne? He? Aa, görünmezlik iksiriymiş. Görünmez oldum birazcık. Tamam o zaman beni görmüyordur. Şöyle şuraya pizzalarını koyayım bakayım görecek.
Ne? Ne pizza koku? La bunlar yere pizzaları verin pizzalarımı verin yemeklerimi de mi aldınız?
Evet yemeklerini de aldık.
Ne? Sen konuşuyorsun.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Yemeklerini de aldık. Her şeyini alacağız. Canını bile alacağız.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Ben korkuyorum artık sizden. Siz nasıl bebeksiniz? Kapımı açtım size oğlum. Ya yeter yeter yeter.
<laughs> Kerem komiser. Başka ne var? Şu bumerangla ben de birazcık onu sinir edeyim. Heh, hoppa. Ay atamadım. Hop. <laughs> Beni kapana kapamaya çalışıyor. Hop hop kaçtım. <laughs> Kapayamıyor da kapayamıyor da. Bu arada görünmezim ben fark ettiyseniz. Şimdi <gasps> Kerem komiser. He, kaç arkadaşım. Hayır hayır. Kapayacak beni, kapayacak. Koş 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 koş. <laughs> Kapayamadı ki, kapayamadı ki.
Ha, gel buraya. Gel buraya seni pis gel bebek. Seni pis bebek. Seni pis bebek.
Ne? Kız bebek Sonic'e vurulmuyor. Niye vurulmuyor bu ne ya? Game mode. Ha tamam, değilmiş değilmiş. Hile açtı sandım bir an. Hop şöyle bir tane daha vurayım kaçar bence.
Tamam tamam tamam. Tamam yapmıyorum. Be bebekler gelin öpüşüp barışalım. Lütfen. Lütfen kavga etmeyelim.
<laughs> Şimdi nereye gitti? Bak ya, Kerem komiseri sıkıştırıyor hep köşeye. Sen şimdi bitti. Seni şimdi evde patlatacağım.
Hayır. Lütfen hemen bir şey yapma. Ne olursun.
O zaman bize bir sürü yemek ver.
Tamam tamam siz gelin ben size yemek vereceğim bir sürü. Siz şimdi görürsünüz.
Kerem komiser bize yemek vermeyecek bak. Bizi tuzağa çekmeye çalışıyor, tamam mı? Gel bakalım şuna ne tuzağına çekmeye çalışıyor. Onu biz tuzağa düşürelim.
Hadi hadi bakalım şu kız bebek Sonic. Biz mi bebeğiz o mu bebek?
<laughs> Hey anne, ne yaptın anne?
Anam bir dakika sizin için yemek aldım çocuklar. Alın bakalım bu neyin hepsi size.
Ha? Aa, aa, normalde yemeğini hiç kimseyle paylaşmaz. Bize yemeklerini paylaştı. Peki bunları bölüşelim mi, ister misin?
Yok yok siz yiyin ben aç kalayım sorun yok.
Aa inanmıyorum. Ama kapan elini. Bizi kandırıyor olabilir Kerem komiser. Gel gel. Kaçalım, şu eve bir girelim bakalım. Evde daha bir sürü yapacak şey var. Bakalım bu evde neler var. Mesela şu laptopu alabiliriz. Laptopu alayım şöyle.
Lütfen dur. Ne olursun onun taksidi bitmedi daha.
Ben de şu printer'ı alayım.
Ya lütfen ya. Lütfen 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 ben de daha çocuğum. Çalışıp da taksitten alıyorum onları.
Ya üzüldüm şimdi. İyi bari gel Kerem komiser, birazcık uslu duralım. Sonra bakalım bize ne yapacak neler. Aa! Bak ya bak ya. Uslu duralım dedik. Bizi kapana... Hayır hayır. Kerem komiser yardım et.
Hayır, beni de kapattı. Ne yapacağız şimdi?
Ee, ne yapacağız bilmiyorum ki. Acaba büyüsek mi? Büyürsek belki bizi görmez. Aa, ben bebeğim. Alttan geçemiyor muyum? Of ya, geçemiyorum.
Oh canıma değsin. Oh size. Yeter yeter nasıl bebeksiniz siz? Burada kalın bakalım. Çıkmak yok size yasak.
Eyvah, şimdi ne yapacağız? Galiba bu sefer bizi yakaladı. Ee, Hey anne lütfen bizi çıkart buradan.
Gelmeyeceğim. Orada kalın, gidiyorum ben.
Eyvah, ne yapacağız? Büyüsek mi? Büyürsek belki kurtuluruz.
Evet doğru diyorsun. Gel Kerem komiser kendi halimize dönelim. Belki büyüyebiliriz. Belki öyle büyürsek buradan kurtulabiliriz. Hop döndüm ben. Oldu mu sen de döndün mü? Olamaz çıkamadım.
Of, büyüyemiyorum, çok küçük burası.
Eyvah ya ne yapacağız ne yapacağız? Dur bakayım. Aa T N T ile patlatabilir miyim? Şöyle nereye deneyeyim şuraya deneyeyim. Hayır ya patlamıyor. Buralarda patlamıyor. Galiba burada mahsur kaldık. Kız bebek Sonic gelip bizi kurtarana kadar burada kaldık.
Of ya. Hey kız bebek Sonic, bizdik, gel bizi kurtar.
Ne? Kerem abi?
Aa başından beri biz olduğumuzu anlamamış. <laughs> Ya kız bebek Sonic kurtar bizi.
Ne? Siz, Berca abla siz miydiniz bunlar?
Evet ya biz sadece küçük bir şaka yapmıştık sana. Bebek bakabiliyor musun diye.
Oğlum sizi var ya, sizi şimdi öldüreceğim.
Dur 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 dur. Kız bebek Sonic özür dileriz. Lütfen yapma lütfen yapma. Hayır hayır hayır. Hayır ölmek istemiyorum hayır.